Merhaba gençler ve de her zaman genç kalanlar. Efendim bu Raptiye programında sizlerle birlikte Ankara'dayız. Burası gördüğünüz gibi Ankara. Efendim Ankara'nın kale ile Hamamönü arasındaki tarihin en böyle eski diyebileceğimiz dönemlerinden kalan bazı yerleşim birimleri olan bu bölgesinde...
Kemkem edip durmasana, sanki biliyor da anlatacak. Milattan önce 8. yüzyılda kuruldu denilirse de insanoğlunun ipiyle kuyuya inilmez. Böyle der atalarımız.
Ya bir kere onu sizin değil bizim atalarımız söyler. Sen kediliğini bil.
Yine rivayet olunur ki ilk adı gemi çapası anlamına gelen Ankira'ymış. Ne ilgisi varsa insanoğlu bu uydurur.
Hoppala, sen de iyi taktın ha insanoğluna. Bir başka rivayete göre de Frigya kralı Kordios kurmuş burayı ya.
Burayı bir başkası da der ki Midas kurmuş.
Farsça'da üzüm anlamına gelen engürden kaynaklandığı söylenir buranın isminin.
<laughs> Ne ilgisi varsa.
Neyse. Burada Persler, Farslar, Selevkoslar, Araplar, Galatlar, Bizanslar, Selçuklular, Osmanlılar ve daha niceleri yaşamış. Eski Ankara'da sokak adları mesleklere göre belirlenmiştir. Şöyle ki tenekeciler, taşçılar, yağcılar, semerciler, çıkrıkçılar gibi. Müslüman tüccarlara hayriye tüccarı, ötekilere Avrupa tüccarı denilmiş. Tiftik ve benzeri malların ihracatı Hollandalı, İngiliz ve Fransız tüccarların elindeymiş. Daha sonraları Kayseri'den gelen gayrimüslim tüccarlar da ihracata başlamış.
Size de küçük ticaret kalmış. İhracatı Frenkler kapmış.
Vallahi doğru söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? 17. ve 18. yüzyılda ünlü Ankara sofları 10.000 civarında insanın çalıştığı 1500'den fazla tezgahta üretilirmiş. Günün koşulları içinde bence son derece önemli.
Bu gerçeği zamanında görseydiniz ya, şimdi süt dökmüş kedi gibi yalanırsınız.
Allah Allah! Sen ne biçim Ankara kedisisin yahu? Hem benim bildiğim Ankara kedileri sağır olur.
Ben senin bildiğin Ankara kedilerinden değilim. İşime geldi mi duyarım, işime gelmedi mi duymam.
Efendim vakti zamanında Ankara'ya gelen kervanlar ve yolcular şehre İzmir, İstanbul, Kayseri ve Erzurum kapılarından girer çıkarlarmış.
Sanki başka yerden giremezler.
Her işime karışmasan olmaz değil mi? Şu anda dış kapıdayız.
Ankara'ya gelip buraları görmezseniz olmaz. Bugün görebildiğimiz antik kalıntıların büyük çoğunluğu Roma ve sonrası dönemlerine aitti.
Maşallah. Maşallah yani. Programı da aldın, sunmaya başladın.
Kıskandın mı kardeş?
Yok canım, niye kıskanayım? Buyur buyur, devam et devam et.
En önemli kalıntılardan sayılan Roma Tapınağı ile Roma İmparatoru'nun adını taşıyan Karakalla Hamamı bu gördükleriniz. Ayrıca Augustus Tapınağı da çok önemli, unutma.
Pes vallahi. Vallahi pes. Yahu sen kedi misin, turist rehberi misin ha? İyi, anlat. Hadi oraya da götür bari bizi, oldu olacak.
Kedi kardeş, değil Ankara kedisi, Ankara'nın imparatoru olsan artık sus lütfen. Çünkü söz benim, programı ben sunuyorum, unuttun mu? Evet, Ankara'nın ünlü Hacı Bayram Veli Camii ve Türbesi'nin önündeyiz. Cami 1427 yılında yapılmış. Bayramiliğin kurucusu Hacı Bayram Veli'nin adına yapılan bu camiyle Galatlardan kalma ünlü Augustus Tapınağı sırt sırta. Güzel bir hoşgörü örneği.